Merhaba, Hakan Akademi'ye hoş geldiniz. Bu videomuzda Google Drive'da dosyaların eski sürümlerine nasıl dönebileceğimizi inceleyeceğiz. Eğer kanalımdaki videoları faydalı buluyorsanız lütfen videoları beğenmeyi ve kanala abone olmayı ihmal etmeyin. Google Drive dosyalarımızı depolamanın ötesinde onlar üzerinde yaptığımız değişikliklerin ayrıntılı bir kaydını da tutuyor. Bu sayede en basitinden bizim ya da çalışma arkadaşlarımızın yaptığı hataları düzeltme imkanımız oluyor. Tabi bu bahsettiğim özellik Google Drive'ın kendi dosya formatlarında değil, diğer dosyalarda işe yarıyor. Mesela bir PDF dosyasında ya da PowerPoint dosyasında bu özelliği kullanabiliyoruz. Peki nasıl bu özelliğe ulaşacağız? Mesela benim burada bir dosyam var ve eski sürümlerini görüntülemek istiyorum. Yapacağım şu, dosyamın üzerine sağ tıklıyorum. Gelen menüde sürümleri yönet seçeneğine tıklıyorum. Ardından bir ekran daha geldi. Burada çeşitli bilgilerin yanında dosyamın eski sürümlerini görebiliyorum. Burada bakacak olursak mevcut sürüm şu anda kayıtlı olan Drive'dan benim tıklasam erişeceğim sürüm. Onun yanında numaralandırılmış çeşitli sürümleri görüyorum. 5 Nisan'dan işte geçtiğimiz cumartesiye kadar gelen farklı sürümler var. Buradaki olay şu aslında. Farz edin ki benim bilgisayarımda Google Drive uygulaması yüklü. PowerPoint'te açtım, dosyamı düzenledim. Kaydet butonuna her bastığımda dosyamın güncel hali Google Drive'a gönderiliyor ve Google Drive güncel hali göstermenin yanında eskilerini kenarda tutuyor ki olası bir hatadan dönebilelim. Tabi burada açıklamasını yapmış. Bu kayıtlar 30 gün geriye dönük olarak tutuluyor. 30 günden önce yapılmış değişiklikleri kaydetmiyor ve sürüm sayısı olarak da 100 farklı versiyonunu dosyamızın depoluyormuş. Mesela ben geldim bir hafta içinde 100 defa dosyam üzerinde değişiklik yaptım. Bunların 100'ünü de kaydediyor ama 101. değişikliği yaptığımda dosyanın en eski sürümünü silmiş oluyor. Fazlasıyla yeterli bir sayı ve yeri geldiğinde hayat kurtarabiliyor. Mesela benim burada farklı sürümlerim var ve dikkat ederseniz yanlarında 3 nokta işaretleri var. Buradan o sürümler üzerinde işlem yapabiliyorum. Gelelim bir önceki sürümüme bakayım. Tıkladığımda dosyayı indirme ve silme seçeneklerini bana sunmuş. Yani ben bu sürümden memnun değilsem, hiçbir şekilde kaydı olmasını istiyorsam buradan sil diyebileceğim gibi indir diyerek mevcut sürümü bozmadan o dosyayı bilgisayarıma indirme şansını bana vermiş. Bir de burada güncelden önceki sürümler için daima sakla diye bir seçenek sunmuş. Bu da bahsettiğimiz 100 sürüm 30 gün sınırın ötesine geçmemizi sağlıyor ve ne kadar dosya kaydedersek kaydedelim bu dosya versiyonu bir kenarda kalmış oluyor. Ve dikkat edin, burada kimin değişikliği, kimin kayıt yaptığını da görebiliyorum. Benim hesabım şu anda kullandığım eğitim demo olarak geçiyor.
Eğitim Lab adında bir hesapla daha paylaşmıştım. Son değişikliği onun da yaptığını görebiliyorum. Tabi burada bana bu versiyonu göster diye bir seçenek yok. Ne olduğunu görmek etmek için buradan indirmemiz gerekiyor. Bir de burada dikkat ettiyseniz yeni sürümü yükle diye bir seçenek sunulmuş. Bunun yaptığı aslında şu: bana bir pencere açacak ve bilgisayarımdan herhangi bir dosyayı buraya yükleyebileceğim. Alakasız bir PowerPoint dosyasını bile buradan yükleyebiliyorum. Bu sayede Google Drive'daki dosyamın adını değiştirmeden, onun paylaşım bağlantısını değiştirmeden yeni bir sürümle güncelleme imkanını bana veriyor. Ama burayla uğraşmadan birebir aynı isimdeki bir dosyayı da internet sürücünüze yüklerseniz bu güncelleme işlemini yapacaktır. Peki bu işlemi bilgisayarımızdaki Google Drive uygulamasından yapmak isteseydik nasıl yapacaktık? Burada benim Drive'ımı görüyorsunuz bilgisayarda. Daha önceki videoda nasıl kullanılacağını görmüştük. Orada yeni yüklediğimiz için buradaki işaretler çıkmamıştı. Şurada bulut işaretli olan klasörler internette depolanan, şu an bilgisayarımda bulunmayan dosyaları, yeşil tik olanlar da bilgisayarıma senkronize edilmiş olanları gösteriyor. Gelelim dosyamıza burada. Sağ tıklıyorum yine. Şuradan Google Drive ile ilgili seçeneklere geldiğimde sürümleri yönet diye bir seçenek olduğunu görebiliyorum. Burada tıkladığımda yeni bir klasör açıyor ve sanal olarak da olsa dosyamın kopyalarını bana gösteriyor. Buradaki ekran Google Drive'ın arayüzündeki ekran kadar detaylı değil. Oradaki kadar bilgi vermiyor. Ama en azından dosyalara çift tıklayarak açma, üzerlerinde değişiklikler yapma ya da yeni olarak kaydetme gibi işlemleri buradan da yapmam mümkün. Siz de bu özelliği kullanarak dosyalarınızın farklı sürümleri üzerinde işlemler yapabilir. Yeri geldiğinde hatalarınızı düzeltip yeri geldiğinde geçmişe bir bakış atabilirsiniz. Böylece bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım faydalı bir video olmuştur. Siz de videolarımı faydalı buluyorsanız lütfen kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.